Hayatınızı değiştirecek nafile ibadetler. 1. Evvabin namazı, bu namaz da günahların bağışlanmasına vesile olan nafile ibadetlerden biridir. Çokça tövbe edenler, Allah'a yönelenler manevi huzur verir. Ahirette derecesini yükseltir. 2. Duha namazı, kuşluk namazı, güneş tamamen yükseldikten sonra öğle vaktine kadar kılınabilen nafile bir namazdır. Sadaka yerine geçer. Bolluk ve bereket vesilesi. Allah'ın insana verdiği sağlık, güç ve imkanlara şükretmenin bir yoludur. 3. İşrak namazı, güneşin doğup ufukta 5 derece yükselmesiyle kerahet vakti çıktıktan sonra kılınır. Bütün günün bereketlenmesine vesile olur. Hac ve umre sevabı vardır ve meleklerin duasına mazhar olur. 4. Teheccüd namazı, gece uykudan kalkıp kılınan en kıymetli nafile namazdır. Allah'a en yakın olunan vakittir. Gecenin karanlığında Rabbinle baş başa olmak kabirin provasıdır ve kabiri aydınlatır.